Ay, ay.
Ne yaptınız şekerim?
Starbucks.
Ay içinden bir şey çıktı Kemal.
Ben istemiyorum.
<laughs>
Tamam.
Çok sinirlendim şu anda.
Oğlum bir dakika dur.
Starbucks.
Bu kadar büyük olamaz bana.
Oh yeah.
Ay çok zor.
Olmadı değil mi? Evet. Selam arkadaşlar. Yılbaşı sepetlerini karşılaştırıyoruz. Şirket olarak paraya da
Fark ettiyseniz benim evimdeyiz ya.
Kıymışsın ya, bayağı
kıydık.
Önemsiz mi bu kadar?
yatırım yani.
Paraya da kıydık. Efendim? Aa evet doğru,
Bizdeyiz şu an.
Evet.
evet sizdeyiz bugün. Çok teşekkür ederiz evinizi açtığınız için.
Hoş geldiniz. Ne demek?
Biz alıştık artık ya, şey olmuyor.
Evet.
Doğru.
Aile sıcaklığında olsun diye hazır yılbaşı da gelmişken, geliyorken yılbaşı sepetlerini karşılaştıracağız. Fiyatlarına bakacağız, performanslarına bakacağız.
Biz bu arada tek tek hepsinin fiyatlarını da hesapladık.
Evet, hepsini sırası gelince
Aynen.
Söyleyeceğiz.
konuşacağız. Elimizde Migros'un büyük boy paketi var. Kahve Dünyası'nın paketi var.
Büyük boy paketi var.
Carrefour'un paketi var. Bir de Metro'nun paketi var. Bir tanesiyle başlayalım. Hangisiyle başlayalım Kemal'im?
Abi Kahve Dünyası.
Ben de valla evet.
Kahve Dünyası'yla. Kahve yapacağız mı sonra?
Çünkü içerisinde şey olabilir. Benim en sevdiğim çikolata.
Çikolata. Çikolata.
Böyle yuvarlak top top.
Ay.
İçerisinde böyle gofret var ve içi boş.
Gofrik mi diyorsun?
Attım. Gofret değil.
Bir de gofrik diye bir şey de var onlarda.
Gofret inanılmaz.
Gofrik diye bir şeyleri de var da.
Onu da yere koyabilir miyiz şekerim?
Tabii ki.
Kemal'in anlatmaya doyamadığı bazı şeyler var hayatta.
Çok teşekkür ederim. Şimdi
Evet, çok sevdim.
Ve o topçuklar onlardan biri.
sen abi açma şey sen olsun. Ben de bu arada fiyatın ne kadar olduğunu söyleyeceğim size.
Dın dın dın.
Kahve Dünyası'nın bu paketine, büyüğüne tam tamına 275 TL verdik.
Hırpan.
Bunun küçüğü de vardı. Biz dedik ki niye küçük alalım ki?
Arkadaşlarımıza bu yaraşır.
Ama kutusu güzelmiş.
Aa, bir şey diyeceğim. Şöyle bir thumbnail versene bize şöyle.
Abi yok içinde.
Ha? Dur bakacağız bakacağız. Dur dur bir tane thumbnail versin biz dur.
Çok sinirlendim şu anda.
Oğlum bir dakika dur, belki vardır ya. Şey yapma. Teker teker bakacağız. Evet tabağımız da geldi. Siz teker teker çıkartın şekerim.
Evet, burada şu şekilde içi fıstıklı çikolatamız var.
Of. Of.
Tamam.
Burada bir tane marka vardır, İsviçre markası, bilir misiniz?
Lan.
London neydi?
Lindt.
Lindt.
Teker teker çıkarsan ya.
Ona benzer bir çikolata.
O
Bu ne?
Bu
kahve.
Türk kahvesi.
kahve, bu da kahve.
Türk kahvesi.
Kahveyi biz ne yapacağız yılbaşı gecesi?
Portakallı
Çubuk
Limonlu mu
çikolata.
portakal.
portakallı mı?
Oo bak bu çikolata net iyidir.
Bu oh yeah.
Şöyle iki tane, bir tanesi %30 sütlü, %52 bitter çikolata var.
Şeker ilavesi. Şeyma bunu beğendi.
Tamam.
Bunun için taş kağıt makas yapmamız
Oy, bence de
Ha bak işte
gerekiyor.
gerekiyor.
gofrikler var burada. Gofrik, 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 hop gofrik.
Bir de bunun için kaşığa ihtiyacımız var.
Her şeyimiz burada Kemal öncelikle.
Çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Yılbaşı sepeti konseptinde.
Hı.
Bu herhalde bir...
Kemal ama yavaş ama.
Ama siz ne yaptınız şekerim?
Cips yok abi.
Aa!
Kahve Dünyası kahveye gitmiş, çikolataya gitmiş haklı
Ha.
Yalnız fındık kreması
olarak. Nasıl?
%100 değil mi genelde bunlarınki zaten?
muhteşemmiş.
İçeceksin galiba gibi anladım.
Yok ben parmağımla.
Bir karıştırması mı gerekiyor?
Buyurun.
Bu herhalde şöyle, yılbaşı günü akşamı bir yere yemeğe gidiyorsun, orada kutlamaya gidiyorsun.
Hı hı.
Oraya hediye olarak götürdüm bir şey. Çünkü bütün akşam bu çikolata, kahve.
Bence bu ertesi günü için
Bayılırsın yani, değil mi?
Ha ertesi gün için olabilir.
birazcık gibi geldi bana.
Ha kahve ertesi gün için olabilir.
Çok başarılı bir krema bence.
Güzelmiş. Evde.
Oo, direkt beyaza atlarım.
<laughs> Direkt alır beyaz, affetmez.
Ben de yanındakini alayım şöyle. Buyurun.
Ben de bitter alayım o zaman.
Siz paşam?
Ben şu köşedekini alacağım.
Hı. Yok, alırsın alırsın.
Alabilirsem tabii. Herkes aldı, ben alamıyorum.
Çok güzel.
Bence de güzel.
Size de vereceğiz, merak etme.
Neyli seninki başkanım? Portakallı diyor.
Hiç sevmem.
Ben
Ben de hiç
Hiç
bayılırım.
sevmem. Ben de hiç sevmem.
sevmem. Ama yemek zorundayız değil mi?
Ver ver o zaman ver.
Evet abi.
Biz seviyoruz.
Ben bayılırım. Güzelse tabii.
Biz paylaşıyoruz sevmediğimiz için.
Biz şöyle elle bölüşelim başka. Yok, sen seviyorsun.
Ben bir tanesini yerim ya.
Portakal çikolata kim niye yapıyor ben anlamıyorum.
Kim niye yiyor bir de <laughs> gidip de.
Biz yiyoruz abi, güzel çünkü.
Filtre kahve çıktı. Okey.
İyidir.
%52. Al sen bunu aç. Gana fil dişi sahillerinden gelen bir şey. Ha.
Bizi dışlıyorlar mı?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şey muhabbeti vardır ya. Böyle sepetlerde içine kesin işte son kullanma tarihi yakın şeyler koyuyorlardı muhabbeti var.
Aa!
Mesela burada öyle bir şey yok. Bu mesela 2022 sonuna kadar yeniyor. Uf Kemal. Biter.
Bunun özelliği ne?
%30 sütlü niye %30? Geri kalanı ne mesela?
Anlattılar ya, çıtır çikolata öyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor.
%30 biterdir bence bu.
Reklamda mı anlattılar?
Hayır Kemal, gittik ya.
Çikolatacıya gittik ya.
Evet.
Bence çok güzel. Biter ben çok seviyorum.
Ben de çok severim ama bu bitterdikten değil yani.
Şöyle vereyim size.
Sağ olun. Bunu ben açayım bari.
Bu çok iyi.
Güzel. Vallahi güzel. Ne o?
Harbiden ya.
O Beyoğlu çikolatası gibi.
Fıstık, fındık, neli? Şam
Teşekkür ederim.
Fistikli fistikli.
fıstıklı.
Bu pahalıdır ha. Oh.
Ama.
Bayağı bol.
Bu ne? Aa, ona bakalım.
Ya onlar klasik, ben onları yemeyeceğim artık.
Nasıl ya?
Olmaz öyle.
Olur mu öyle şey?
Biri yerse herkes yiyor arkadaşlar.
Keyif hayır. Abi alacağım mı? Açıyorum.
Ben fıstıklı yiyorum. Seninki neli? Seninki neli başki?
Bitter aldı galiba.
Kırılmıyor.
Ne yapıyorsun kurban oldum?
Kırmaya çalıştım da kırılmadı.
Oha.
Ne o ya?
İçi beyaz oğlum.
Beyaz çikolata mı?
Pralin.
Fıstıklı nasıl? Bu fıstıklı mı o fıstıklı mı? Değil mi? Net.
Hazır arkadaşlar kahve dünyasını tamamlarken Gofret'le beraber kahve dünyasında biz toplamda 275 TL verdik bu büyük pakete.
Buyurun.
Ve aslında hesapladığımız zaman doğru hesaplamışsak, yanlış hesaplamışsak affola, ama baktık 361 TL tuttu. Yani bu paketi alarak 86 TL bu ürünleri ayrı almaktansa kâr edebiliyorsunuz.
Oo.
Bütün bir kutuyu bir bana getirse ben bunu 7-8 ay yerim.
Yok bence ertesi gün biter ya.
Zaten bazıları 5. ay bitiyor. O yüzden 5 ay, 4-5 ay yersin.
Onu misafirlere.
Onu tebrik ediyoruz bence. Fena değildi.
Sıradaki.
Başkan Migros seçti kamera arkasında.
Evet, Çin kasası çok güzel.
Biz de Migros'a tam tamına bir tane büyüğü vardı Migros'un, bir tane küçüğü vardı. Biz büyüğünü aldık ve büyüğüne toplamda 154 TL verdik.
En sonunda söyleyelim diğer fiyatı, aradaki
İyi.
Tamam olur.
farkı.
Onu başkan açsın.
Bunu taşıması biraz zordu, ne yalan söyleyeyim. Hatta güzel bir aç da buna bir şey çekelim, fotoğraf çekelim böyle ya. Ben böyle fotoğraf olsun isterim hayatta.
Çekmeli falan açılan bir
Ben yardımcı
Alkış al.
şey değil galiba bu.
olayım.
Bir açsın ya kendisi. Alkış yapacaktık.
Tamam aç.
Zorlandı. Ben sonuna getireyim, o açsın gene, olur mu?
Olur.
Teşekkür ederim Şeyma ya. Vallahi ayakkabıları falan da ben zorlanıyorum bağlarken.
Aa, çok ayıp ama.
Bravo başkan. Ne çıktı içinden abi?
Abi peçete var.
Bence çok zarif.
Papia.
Tabii canım.
Yılbaşı peçetesi. Güzel.
Cüzdan var.
Patiswiss.
Çikolata. Dur bunu test edip devam edelim mi?
Bayağı asil gözüküyor bu arada.
Evet.
Oh yeah.
Oha.
Ha.
Arkasına baksana, arkasına.
Oh yeah. Neymiş bunun ismi?
Bence bayağı asil ya.
Tasarımdan hiç kaçmamışlar
Petit Suisse.
Ben ilk defa duyuyorum.
ya. Şöyle minik bir parça.
Minik.
Minik dedi. Al. Öyle diye düşündüm sana ama. Hiç. Nice. Güzel mi?
Güzel çikolata.
Karamelli. Devam başkan.
Burada kahvesi var.
Ne bu?
Kolay kahve.
Nescafe Gold. Espresso.
Bu galiba.
Doritos.
Doritos bu çok küçük ya. Çok küçük değil mi?
Evet, bu yılbaşı için biraz küçük ya.
İçleri bir de boş biliyorsunuz.
Evet.
Bunlar çok küçükmüş ya. İstiyor musun? Canı çekti mi?
Hı hı.
Canı çekmiş Kemal'e, bir saniye canı çekmiş. Çok güzel.
Şurada cips alırım. Fırından severim.
Güzel. Oreo çıktı içinden. Bari bunların tarihine baksak. Mesela bunun tarihinde sıkıntı yok. 2022. Güzel.
Çikolataya bak, çikolataya.
Ha doğru, çikolata bakmak lazım.
2022 10. ay.
2022 10. ay. Sıkıntı yok.
Oo.
Migros burada şey yapmamış.
Aa bakın Türk kahvesi.
Bu.
Şakallık yapmamış.
Hem de Mehmet Efendi en sevdiğim.
Kaç para bakayım? Kaç şey? Son tüketim tarihi
Kaç para mı?
2020.
2022.
Bunlar 3 yıllık zaten.
Bunlarda sıkıntı yok ya.
Aa bakın.
Burada Starbucks'ın hazır kahveleri var.
Yapıyoruz tabii.
Starbucks'ın lattesini daha önce tatmış mıydınız siz?
Hemen getireyim mi?
Hiç tadına bakmadım.
Bardak. Hemen getiriyorum.
İstiyor musun? Hadi bir tane bardak.
Yok ya yok.
Buraya bugün ben toplamaya söz verdim. O
Ben o yüzden çok rahatım.
Sana çok kolay gelsin.
yüzden <laughs>
Şey var mı? Yemek yapacak mısın? Yemek kapışması falan.
evet, bir şeyler var, o yüzden
Var.
Oo müthiş.
yandık. Starbucks.
Starbucks.
Normal daha fazla su koymak gerekiyordur diye çok şey yapmadım. Ölçülü koyayım dedim.
Bu Starbucks'ta bunlar her yerde yok galiba. Sadece Migros'ta falan var sanırım.
Premium kahve karışımı.
Ben de Migros'ta ve Makro'da gördüm.
Köpüklü ve sütlü yumuşak içim.
Bence birazcık daha koyabilirsin kahve.
Evet, biraz daha koy o.
Koyayım mı?
Aa, süt kokuyor.
Kokusu mu yok?
Sen tat, ben kaşıkla geleyim yardıma.
Ben içtim daha önce.
Ben içmedim ben.
Ben de içtim.
Sevmem böyle şeyleri.
Yeşim bunun cappuccino'sunu falan alıyor.
Ben de sevmiyorum ya. Ben latte sevmiyorum direkt.
Güzel be.
Latte iyidir lan. Latte iyidir lan. Lan lan.
Filtre ya da americano.
Ne?
<laughs> Latte iyidir lan dedik.
Ne?
Yükseliyormuş değil mi böyle?
<laughs> Anlamadım ben de.
Latte iyidir lan.
Ne dedin sen latte?
Tam karışmamış bunlar. Hala ağzıma pütürük geldi.
Sen acaba soğandan dolayı mı algılayamadın kahvenin tadını?
Olabilir.
Neyse, geçiyoruz.
Evet.
Olabilir.
Çünkü biz de kokudan.
Gel.
Başka devam ki.
Bak burada böyle
Ha.
Oh yeah.
bir tane Godiva'nın çikolatası var.
Çikolatalar var.
Godiva.
Oo, Godiva.
Kemal yapış.
Damak inci var. Beyaz çikolata, sen seversin.
Ben bu arada tarihlere bakıyorum. Tarihlerde sıkıntı yok arkadaşlar.
Kemal'in ne sevdiğini artık ben çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ne seviyor, ne sevmiyor.
Toblerone.
Beynimize işledi.
Gerçekten okey.
Toblerone'un içindeki beyaz şeylerin ne olduğunu biliyor musunuz?
Ney?
Nuga.
Bilmiyorum.
Nuga Nuga.
Dur bir dakika, dur ne, kime istiyor musun bundan? Al.
Yok.
Yok yok.
Ama ne? Ben biliyorum bunu. Hani bilmediğimizi yiyecektik.
Kemal istedi çünkü. Bu arada Toblerone burasının ayı olduğunu biliyor muydunuz?
Sizin eski bir
Evet.
İlginç bilgiler de vardı.
videonuzda vardı. Değil mi?
Bern şehrinin ayı simgesi.
Niye bana baktın onu şey yaparken?
İsviçre'nin ben yo.
Ha, ayı derken.
Niye söyleyeyim canım?
Ha?
Ayı diyecek olsam bunu Kemal'e derim. Sana mı diyeyim?
Aa çok ayıp. Vallahi ben tavsiye etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Bak.
Kemal al bunu seversin.
Başkan devam ediyoruz. Ne bu?
Gofretli top.
Bir tadına bakmayalım mı?
Açayım mı?
Gofretli top. Bence açalım.
Adı biraz garip geldi bana.
McVitie's tam buğdaylı bisküvi atıştırmalık.
Nibbles.
Ne adı?
Abi şu kenardan çekeceğim.
Nibbles.
Helal olsun be.
Oo.
Sevdik mi?
Güzel.
Bence güzel.
Güzel.
Yapıştır, devam.
Kolay yeniyor. Yine böyle bir bisküvi var aynı markanın.
McVitie's.
Aa bak bu çok iyi bir
Bir şey söyleyeceğim.
McVitie's.
Hep
bisküvi.
Vallahi.
kaliteli şeyleri koymuşlar ha.
Vallahi çok iyi.
Lotus gibi bir şey bu.
Evet evet.
Oha, ben içinden küçük küçük paketler çıkacak sandım.
McVitie's.
Böyle değil. Çifte kavrulmuş ha.
Ne yapıyorsun sen?
Evet. Karamelli, bir de karamel tadı gibi bir tat var.
Evet.
Şu, bunu yiyoruz bu arada.
Ya oha çok iyi.
Yarısını versene.
Çok güzel ama.
Çok yeme, boş ver.
Sütle.
Ya ben zaten abur cubur düşkünü bir insanım. Bunları bana tanıtmayın ya. Kuru yemişlerin şeyi.
Kaju var mı içinde?
Her şey var bunun içinde.
Bir şey, ay paketinin rengine baksanıza be.
En iyisi.
Oo.
Evet, soslu fıstığı var ya da kavrulmuş fıstık.
Sossuz.
Güzel.
İşlenmiş yer fıstığı.
Nisan'a kadar yersiniz bunu arkadaşlar. Nisan'a kadar.
Twix var. Bunu da
Oo.
Peki bir şey soracağım. Sağ Twix mi sol Twix mi?
Haziran'a kadar yiyebiliyorsun.
Sağ Twix ile sol Twix'in farkını biliyor
Türk mi?
Ben Twix ile aram yok benim ya.
musunuz?
Hadi ya.
Şöyle bize göre sağ Twix, sol Twix.
Tamam.
Yani size göre sol Twix.
Tamam, okey. Ne farkı var?
Farklı fabrikalarda üretiliyorlar.
Gerçekten.
Yeme ya, yiyor ya.
Ya hiç izlemediniz mi Twix reklamını?
Ah.
Ben gorilla olanda kaldım.
İki kardeş.
Ben en son bir goril vardı böyle böyle.
Of.
Al, al hadi al,
<laughs>
İyi
canı çekti.
Gorili ben Canga'da biliyorum bir tek.
reklam yaptın ha.
30 sene önce falan ama bu dediğim.
Oha.
Oo.
İyi reklam yaptık.
İnanılmaz bir çikolata.
Hı.
Bir özelliği var arkadaşlar bu çikolatanın.
Vay arkadaş.
Ne?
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 Aa, seversin.
Kemal al.
<laughs> Abi ben gelsem yemek zorunda kalacağım o yüzden.
Bir şey söyleyeceğim. Mumla kızartalım mı bunu çöp şişle?
Mumla mı?
Siz bunu paylaşın.
Ben yemeyeceğim.
Ya öyle bir şey yok. Biz de bunu paylaşalım.
Paylaşalım gerçekten.
Ay, ay.
Aha içinden bir şey çıktı.
Ay içinden bir şey çıktı Kemal.
Ben istemiyorum.
Tamam ben yerim.
Abi olamaz. Bu kadar büyük olamaz bana. Iy, içindeki ne abi?
Yedim Kemal.
Abi bu yarısı mı?
Yedim daha.
Yarısı mı abi?
Yedim.
Ayrıca çirkin kısmı yok onun içinde.
Yarısı artık.
Bir şey diyeceğim. Marshmallow çok seven var mı ya?
Bence
Marshmallow normalde benim canım, ben Haribo sevmem normalde, jelibon.
Hı.
Ama marshmallow çekiyor canım bu pluk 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 plukları.
Fruko.
Gazoz. Gazoz.
İçmesek olur mu?
Hayır.
<laughs> Onun üstüne mi? Evet tamam. Seni mi kıracağım?
Ay, biz insan değil miyiz?
Tonik yapalım. Nes tonik.
Tonik ayrı içilen, yani hayatta tek başına tüketilen bir şey mi?
Bir ara şey çıkmıştı, Covid'den koruyan tek şey tonik diye.
Evet, bana annem her sabah içiriyordu.
Tonik.
Evet.
Yemin et.
Ciddi ciddi.
İçinde şey var abi.
Okey.
Bunun
Neydi? Ne vardı ya içinde?
Tonik bir gazoz gibi bir şey değil mi? Normalde şekersiz, kalorisiz tonik.
gazlı ve bir şey aromalı. Ne aromalı?
Mineral suyu ya.
Hayır, içinde bir şey var.
Hayır ya, mineral suyu değil.
Bir şey var içinde, o önemli.
Su, karbondioksit, kinin var.
Kinin işte abi.
Heh, kinin.
Kinin, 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 kinin.
Kinin,
Heh.
Kinin neden var biliyor musun Melih?
sülfat tuzu cinsinden.
Kinin sıtmaya karşı şeyi var.
Kin.
Eskiden denizciler falan çok
Bağışıklığı mı var?
Eminim yılbaşı sepetleri ısıtmaya karşı olduğu için koymuşlardır.
içermiş bunu. Evet evet. Ama yok gerçekten bu kinin bu yüzden var onun içinde.
Valla.
Ha, şeyi öyle. Çıkışı öyle.
Normalde alkol tüketenler alkolle bunu tüketiyorlar diye biliyorum ben.
Ben azıcık içerim. Öyle onun için koymuşlar zaten herhalde.
Öyle biliyorum genel kültürden dolayı.
Biz koyamadık siz tamamlarsınız demişler.
Siz tamamlarsınız demişler.
Ben tadına alıştım bunun ya.
Ben severim ama bunun tadını.
Ben de seviyorum.
Greyfurt tadı yok mu böyle?
Ay bana çok saçma geliyor
Var aynen. Tam bir greyfurt tadı var.
Ne?
tatlı başlayıp acı bitmesi.
Ay.
Çok güzel işte.
Hayat da böyle değil mi ama zaten?
Bak böyle bir kokteyl yapabilirsiniz. Burada bir tane...
Bu ne için tam olarak?
Ha bunu okey, kokteyli
Evet.
Red Bull Tonic.
böyle mi yapıyoruz?
Ben yapmayayım ama bunu.
Tamam, anladım ben. Ben yapayım, dur, anladım ben.
Tamam.
Migros bize bunu aynen nasıl yapacağız bunu Migros?
Alkolsüz meyve kokteyli.
Mocktail.
Üzerine Red Bull koyduk, tonik koyduk.
Birazcık daha diğer Red Bull'dan.
Red Bull sarı değil
Biraz da
Biraz
miydi ya?
soda. Biraz da
<laughs> ha?
Tamam, bundan da.
biraz soda.
Yılbaşına nasıl girelim? Böyle girelim.
Ararsak açmayın.
<laughs> Ararsa kaçmıyor.
<laughs> Dur başkan dur, geleceğiz oraya. Red Bull da koydun.
Var mı daha eklenecek?
Bu arada Red Bull çıkmış içinden.
Soda bir de biraz.
Meyve suyu var.
Soda soda. Zaten meyve aroma ve aroma kattık ya bundan.
Migros demiş ki
Nar kattık ya.
Tam yılbaşı şeyi olmadım ya. 9 yaş yılbaşı eğlencesi. Her şeyi karıştır.
Nar katmıştık ya.
leblebi falan da koyalım içine.
Evet, her şeyi koyabilirsin ya.
Bak ama mocktail gibi mocktail.
Bu güzelliği kim içsin?
Herkes içecek, öyle bir şey var mı?
Sıradan al, sıradan.
Oradan dönmeye başlasın ya.
Yok, benden başlasın, sıkıntı yok.
<laughs> Başlasın.
Benden devam etsin. Kötü bir şey değil ki, olma ihtimali yok.
Çok iyi. Hayalimdeki yılbaşı şeyi. Kokteyli.
Yemin ediyorum çocuğa bunu hazırlayın verin. Siz bir şeyler içerken. Der ki ah anne çok güzel.
Siz de içerken.
Evet ya, içinde Red Bull var, çok saçma oldu.
Ya.
Uyumaz ki çocuk.
<laughs>
Niye uyumuyor bu çocuk anlamadık
Zaten uyumuyor.
Bu çocuk niye uyumuyor?
doktor bey.
Red Bull dayamışsın.
Gayet işte alkolsüz meyve kokteyli.
Okey yani.
Diğerlerini açmaya gerek yok.
Şimdi bu herhalde
Skittles var, Skittles.
Skittles diyelim ona biz.
Tamam neyse Skittles.
Skittles. Tarihi mesela neymiş bunun? 2023'e kadar. Bir dakika, bir saniye. Ha, bütün First Olips'ler de burada.
Tamam açmıyorum.
Bunu şeker dünyasını burada gösterelim.
Kola var, Ice tea var.
Bu çok enteresan geldi bana. Çünkü mineral var hayır, maden suyu koymuşlar ya.
Niye Pellegrino olunca oluyor da bu olunca olmuyor mu?
Hani çok yedikten sonra hindi yedik ne olduk ne olduk ne olduk, hani o yüzden mi koymuşlar?
Bu diye oldu diye.
Niye?
Hayır, bazıları sodayla içiyor ya.
Neyi?
Abi işte alkolü
Red Bull'u.
Alkol için mi diyorsun?
Red Bull'u.
tonik yerine soda kullanabiliyor yani.
Hayatta var mı öyle
Tabii.
Var.
insanlar maden suyuyla bir şey içen?
Hem tonik hem soda kullanan da var.
Var mı?
Bayağı bunu...
Varmış. Tamam.
Hem tonik hem soda kullanan da var abi.
Var abi.
<laughs> Size soruyorum. Kime soracağım burada? Coca-Cola Zero var. Normali yok. Güzel. Ben mesela Zero içiyorum hayatta.
Tamam.
Yapma şekeri. Bugün ben topluyorum burayı. Ha?
Bir de bu var. Şeftalili Ice Tea var.
Lipton Ice Tea. Tamam. Sen normal...
Kasası güzelmiş bu arada.
Kasa güzel. Kasa da para.
Kasa çok iyi.
Kasa da iyi bu arada.
Yok be ne para.
Kasada para.
Para abi.
Domatesler geliyor ya.
Güzel bence.
Ama yok bu
Ayırmışlar.
Yok, yanına hasırdan şey yapmışlar bak.
kasa güzel. Güzel güzel. Bak taşıman için.
Düşün mesela kapıyı çaldım, şey dedim. Den den.
Biz geldik.
Kemal'im getirdim, mutlu olursun.
Gelsene öyle.
Ellerimde çiçekler.
Aa. <laughs>
Şimdi biz arkadaşlar Migros'un bu büyük kasası yılbaşı sepetine büyüğü 154.90 TL. Migros'un bir fotoğrafı vardı. Migros'tan çektiğim fotoğraf. İddiasına göre 277 TL'den düşmüş. Fakat bizim hesabımıza göre bilmiyorum fiyatlar mı arttı ne oldu? Kar daha yüksek bize çıktı. Bize göre 291 TL tuttu bunlar. Dolayısıyla da 136 TL kar ediliyor buradan.
Bu bayağı iyi.
Evet.
Güzel.
136 TL kar.
Valla bence
Bir saat önce alsak da.
Evet.
canavar gibi bence.
Bence de.
Bunun fiyatını yükseltmek de zor olur ha şimdi.
Burası çok iyi.
Zor.
Kaliteli markalar
Sıkıntılı zaten.
Bir 50 tane şey var içinde.
kullanılmış.
Evet bence de. Çikolatası var.
Ki hepsi herkesin ağzına hitap edebiliyor
Her şey güzel.
Bir şekilde kahvesi var, bilmem nesi var.
bence.
Bence okey yapmışlar ya
Evet.
Migros'u alkışlıyor muyuz?
anlayışlı. Migros'u alkışlıyoruz. Ben alkışlarım yani Migros'u.
Bravo Migros.
Tebrik.
Migros.
Ama ben burada yılbaşı akşamı yiyeceğim. Şu kuru yemiş.
Ha.
Soda.
Ben cipsler.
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 Yer fıstığı.
Sonra bir de çikolatayı da atarsın ağzına.
Skittles'a da gireriz.
Çayla oraya yerim. Sabah Türk kahve falan derken zaten hepsini
Okey olmuş.
Tüketilir.
Tebrik ediyoruz ve geçiyoruz efendim.
Hepsi tüketilecek şeyler.
Efendim sırada Carrefoursa'nın yılbaşı sepeti var.
dev.
Ve biz buna toplamda kaç verdik biliyor musun?
Kaç vermişiz?
199.9 TL vermişiz. 200 TL vermişiz.
Oo! Bir dakika, içinde süsü püsü var bunun zaten.
Süsü püsü mü var?
Ha, biz yardım polisi gibi olmuş demiştik ama içindeymiş şeyi.
Oo!
Ha, sepeti var.
Hakkını yedik be.
Evet başlayalım mı?
Olur olur olur.
Şu cipsleri bir kere bir koyalım baştan. Cips, Ruffles vermişler. Aa, popcorn vermek mesela
Allah!
Ha!
mantıklı. Patlamış mısır değil
Yoktu
Evet.
mi?
diğerlerinde.
Siz elinizde bir şey kaldı. Onu verin. Ne oldu paşam?
Çilekli çikolata. Yere düşmüştü de.
Ha, yemek ister misin? Tamam koyuyorum o zaman. Çikolataya devam edelim mi?
Ay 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 ay.
Bu vizyon değil mi ya bu?
Fıstıklar çok iyi.
Bir söyleyeceğim. Nisan ayına kadar bunu yersiniz.
Bir tadılması lazım.
Başkanım yiyelim mi ya fıstık?
Yiyelim ya, Antep yeriz yani.
Ha?
Bir tane soyulmuş vardı orada, onu istiyorum ben.
Şöyle avucuma döker misin?
Başkanın en sevdiği yemiş.
Siz mesela açılamayanları nasıl açıyorsunuz? Şöyle mi açıyorsunuz?
Tadı şey ya, çok
Ben atıyorum abi ya.
Açılamayan fıstık. Ben direkt böyle şöyle giriyorum başka bir tane.
yoğun bir fıstık tadı almadım ben.
Fıstık yerken elinde her zaman bir tane bunu oluyor benim, biliyor musunuz? Doğadan.
Yeşil çay.
Niye koymuşlar sizce bunu?
Ödem yaptın artık yılbaşa.
Yılbaşında çok yedin, çok yedin.
Ertesi günü az.
Çerezi yedin, cipsi yedin. Ertesi gün
Yumuşak içimli. Düşünmüş. Carrefour'u tebrik ediyoruz. Başka?
Hakop.
Jacobs ya orijinal ağırlıklı. <laughs> Güzel. Kahve vermişler yani.
Hepsinde var zaten.
Kahvaltını da düşünmüş.
Hepsinde vardı.
Kruvasan. Çok severim.
Croissant sever misin?
Versene.
Açacak mı?
Bir dakika 7 days yazıyor.
Tabii ki açayım.
7 günlük mü var?
Yapayım bunu.
Ama
Patlar. Çok iyi.
ha iyi götür. Bu sabah kahvaltıya. Her yer kapalı yılbaşı sabahı.
Bitirseydin.
Nereye kahvaltıya da her yer bilmem ne.
Mutfağa gidelim.
Mutfağa gidelim. Carrefour.
Güzel ama bu.
Bununla kahvaltı yapıyor musunuz gerçekten ya?
Yaparsın ama.
Kruvasanla mı?
Ha.
Ha.
Ben Belçika'ya falan gitme hep kruvasan yaparım yani.
Belçika'ya gittiğimde her zaman croissantla yapıyorum.
Vay be.
Paris.
Toblerone bu güzel. Vardı zaten diğerlerinde de. Ülker.
Napoliten.
Ülker Napoliten. O güzel.
Bir şey ama yazıyor. Hashtag hashtag.
Sadece ben. Yani hiçbir şey yok.
Aa, bencil.
Didora. Mesela Ülker'le anlaşma yapmışlar sizce bunun için? Hepsi Ülker çünkü galiba değil mi?
Olabilir.
Eti meti hiç yok mu çikolata?
Olabilir.
Ha bu yok.
Eti Jungle.
Tam dedim eti de çıktı. Yok yapmamışlar. Eti. Eti can
Evet.
Bence bu pakete girmek için bayağı bir
Güzel. Öyle midir diyorsun?
şey
Yine
Bir
yapıyorsundur yani.
Ülker.
şey söyleyeceğim. Melih abi nasıl kapar peki bu paket?
Aa, şalgam mı var?
Şalgam var.
Şalgam. Ben bunu yılbaşı akşamı içerim.
İçersin.
Yani.
Yani.
Tek mi içeceksin?
İçeyim mi?
Hayır, tek mi içeceksin şalgamı?
Tek içeceğim. Nasıl içeceğim
Yılbaşı.
Bak, dünyada ilk kez denenen bir şey yapalım mı?
başka?
Hı.
Tonik şalgam.
Ha tamam olur.
Benim de içim gitti be. Bir ver tatlı tatlı.
İkisi de asitli böyle. Enteresan bir tat olabilir.
Acılı bir de. Neye dayanarak acılı?
Sen midem kötü demiştin değil mi?
2022.
Ya ben içeyim, ver ver. Ver ver ver.
Sonra bana da verebilirsin.
Ama nasıl güzel gitti biliyor musun?
Şalgam mı?
Tonikli şalgam mı diyorsun?
Hayır. Sadece şalgam.
Nasıl? 3, 2, 1.
Bilemedim. Bilemedim.
3, 2 ve Happy New Year diye elinde bu var mesela. Nasıl?
Ey, evet, enteresan bir
<laughs>
Şalgam bana
tat.
Fuuu diye böyle.
sulandırılmış cips tadı veriyor.
<laughs>
Her zaman mı?
Şalgam.
Şu an mı?
Sulandırılmış cips.
Evet, baharatlı ya falan ya.
Enteresan.
Sıvı cips gibi.
Şimdi bu arada ne içecek vermişler? Kapi limonata vermişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Annem yapmış gibi mis.
Yine Kapi vişne içecek vermişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Tabii ki tonik.
Tonik.
Sıtmadan korur.
Aynen <laughs> sıtmadan koyuyordu vermişler. Fanta vermişler. Bunu yani arkada kalsın. Bir şey söyleyeceğim.
Kola.
Farkındaysanız kolanın hep zero veriyorlar.
Hep zero.
Niye?
Demek ki en çok tüketilen o.
Ya da en çok tüketilen diğeri olduğu için pakete kola zero atıyor.
Hayır, tam tersi. Evet. Öbürünü zaten satıyor diyor.
Abi.
Evet. Efsane Avşar.
Aa, dünyanın BİM'de.
Bu Carrefour'da da mı var? Sadece BİM'de yok muydu ya?
Aa, varmış demek ki Carrefour'da.
Ne bu peki?
Dünyanın en güzel sodası. Aç için.
Meyveli
Hadi ya.
İçti mi daha önce?
soda abi.
İçmedim.
Çok güzel, ben çok
Tamam
Sen içtin, içtin mi?
seviyorum.
ben içtim. Ben içtim de bunu başka türlü içmiştim. Kemal al bakalım.
Tonikle mi içtin?
Ben tonikle içtim evet bunu.
Ben tonik.
Çok iyi Kemal.
Nasıl?
Ben sevmiyorum ya.
Güzel ya, ben bu orman meyvesini özellikle seviyorum.
Vallahi düşünülmüş.
Çok iyi.
Her hafta bir altılı paket gidiyor.
Başka ne var? Yine yılbaşı akşamı çok kaçırırsan diye
Sade.
Soda içeceksem sade içerim.
soda açacaksan.
Gene tonikle içersin diye burn.
Bernie Spark.
Aynen enerji ihtiyacın varsa yılbaşı gecesi diye burn vermişler. Çıktın akşam eğlendin diyelim.
Bahçeden.
Diğer tarafta Red Bull vardı.
Glutensiz ortaya karışık klasik.
Ha güzel. Okey. Bu da okey.
Aa, bak her şeyi düşünmüşler ya.
Oo.
Vallahi Carrefour alır.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu ne için? Bu ne için bu arada?
Bu ne için? Evet, neyini düşünmüş ki bunu?
Bu abi ne için biliyor musun? Yılbaşı böyle gecenin ilerleyen saatler miden böyle bir kazınır ya.
Ha acıkmışsın.
Onun için acıkmışsındır. Ne yiyek?
Çabuk.
Gece 3 ama saat artık yani.
Knorr çabuk noodle. Kahve. Türk kahvesi güzel.
Ve en son kahvenin de üzerine.
Ve evet. Ne sakız. Bizim hesabımıza göre,
Benim hesabıma göre.
hani bizim dedim ben hani şey olmasın diye, eksik yedikse affola, biz ama 230 TL hesapladık.
<laughs> Aynen, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Dolayısıyla karımız 30 TL gibi gözüküyor. Umarım eksik değildir.
Gözüküyor.
İnşallah.
Ama yani muhtemelen değil çünkü gerçekten her şeyi özenle hesapladım.
Yani 200 liraya aldık.
200 liraya aldık bunu değil mi? 200 liraya bence okey. Ben bunu yani bir öğrenciye bu paketi verdiğini düşünsene.
Normal fiyatı 230 TL'ydi.
Ben Migros tercih ederdim.
Yani şunu düşmek gerekiyor mesela, 30 TL karımız var ve normal hayatta aslında tüketmeyeceğim bir şey var mı burada bakmak istiyorum.
Öğrenciye versen öğrenci zaten.
Limonata.
Limonata ben içerdim normal
Ben
Evet, ben de
hayatta.
de içerim. Yani
Vişne suyu
içmem, ben içmem.
içmem de içerim onu da yani.
2.
Ben bir enerji içeceklerine girmezdim. Onun dışında Jacobs'u belki evde olsa, ofiste olsa içersin
Jacobs 3.
Ya misafiriniz hiç mi gelmiyor sizin?
yani. Bence yani çer çöp yok yani burada.
Ha, noodle'lar.
Ben yerim abi.
Ben de yerim.
Ben yerim yani.
Atma ya.
Aa şurada bak nane sakız da varmış bunun.
Ben yerim. Nane, Olips var, onu görmedim.
Nane şekeri.
Bir de ayrıca konuşmadığımız bir de sepeti var gördüğünüz gibi.
Sepet var. Ve kaliteli sepet.
Sepette ha?
Sepet 1 milyoncu da 10 lira abi.
Sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma.
Sakın beni unutma. Unutursan ağlarım.
Unutursan küserim. Mektubunu keserim.
Evet, 30 TL karla Carrefour'da kapatarak en son paketimiz olan Metro'ya geçiyoruz.
Metroya geç.
Oo ben ondan çok umutluyum.
Oğlum ben de merak ediyorum ya.
Bakalım. Diyor lütfen Ahmet.
Çok yalnızlar, kalplerinde umutlar bekliyorlar.
Cem Adriyor.
Bizim için bir şarkı çal.
Sırada efendim Metro var. Metro hipermarket mi? Böyle koca koca metro marketler var ya.
Tam toptancı market ya.
Benim gördüğüm en büyük market ya Metro.
Evet.
Dünyanın en güzel yeri değil mi?
Evet.
Ben Metro ilk defa Ankara'da gittim.
Dolaş dolaş.
İlk defa.
Hmm.
Ben ilk defa metroya ben yeni gitmeye başladım. Aklım çıktı.
Evet.
Aklım çıktı. Her şey var.
Büyük kayıp bence de.
Diyor
Çok geç kalmışsın.
Her şey var.
ki bir daha geliriz değil mi? Bir daha alırız değil mi?
Yani sonra İstanbul'da bir kere daha gittik.
Yaparız değil mi?
Bir kere daha gittik. Bir kere gitmek istiyorum. İzninizle. İzninizle.
Ben metroda farklı ürünler görmek istiyorum ya.
Farklı al. Sana sıtmaya iyi gelen.
<laughs>
Cola Zero. Bak bak bu bak tipik.
Acaba karar alıyorlar mı beraber?
Tipik. Bence almışlar belli ki bir kararlar alınmış.
Abi bu bozukluk
Abi
Bu ne?
yapmayın.
Migros'unkinde ne var baktınız mı?
Bu da bir tipik.
Abi tonik var.
Al tipik. Böyle girmiş.
Daha yapıyorlar bu arada o pazar.
İspark mı?
Al tipik.
O pazara.
Aa Nescafe bak. Nescafe yoktu. Nescafe onlu yoktu. O yeni gelmiş.
Yo Jacobs var.
Aa kapı ekşi elma.
Aa bak iyi düşünülmüş ama.
İyi gider.
Ne için?
Ekşi elma iyi gider. Bu ne?
Migros'la aynı.
Bunları bir açalım öyle bakayım ben şöyle.
Abi bak jelibon var.
Bu ne?
O arası separatör o.
Dolgu yapsın.
Bana az geldi. Size de
Evet diğerlerine
Bana da az geldi.
az gelmedi mi?
Evet.
göre biraz al. Al Kemal seni mutlu etmişler. Ay o değil.
Her şeyin küçüğü var şu an burada.
Bir dakika, Snickers var. Extreme var. Brownie var. Ha, Brownie yoktu burada. Godiva var. Buna çikolataya biraz yüklenmişler. Karamio var.
Karamio var.
Haribo yoktu mesela. Haribo var.
Altın ayıcık hem de.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ne yapacağız? Bunları yemek için taş kağıt makas mı yapacağız abi?
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl oldu bu?
Ha, bu kaç para abi?
Abi nasıl oldu?
99.90.
Ha, ama ucuz bu.
Ha ucuz diye. 99 da abi bu da 100 lira şimdi Allah için.
Peki hesapladığımızda kaç çıkıyor? Ben çok merak ettim ya.
Ne çıkıyor hesapladığımızda? 146 lira çıkıyor. Aslında bunu aldığın zaman
Oo.
Fena değil bence.
46, Carrefour'dan daha fazla kâr ediyorsun aldı.
Neredeyse
46
Evet.
%50 yani.
lira.
Migros'ta kaç para karımızdı?
Çünkü 100 liraymış. O yüzden az metroya gömmüyoruz. Ha?
Migros'ta karımız kaç paraydı abi?
Metroyu seviyoruz aksine.
Migros'taki karımız 136 TL'ydi. Bu Migros reklamı değil bu arada ama bayağı yani.
Ne kadar fazla mal alıyorsan o kadar fazla indirim oluyor.
Migros. Şu ana kadar hepsini yedik herhalde.
Yani gibi. Gibi. Vallahi evet. Burada yemediğimiz ne var? Ekşi elma kapi var.
Ki.
Mesela şu var mesela. Bu niye konmuş? Mesela Metro ne demiş? Metro demiş ki Schweppes.
Daha bir öncekinde de vardı.
Abi yeter tonik içtik ya.
Abi bir dakika dur.
Aa, kinin ama.
Kinin. Anam vermiyordu oğlum sana.
Annem veriyordu da bir şey
E tamam işte.
Sen verince mi sıkıntı oldu yani?
içiyordum.
Ekşi elmalı tonik.
Oo bence iyi gider ama ekşi elma ve
İyi gider tabii ki.
Net iyi gider.
birkaç bir şey daha eklenebilir aslında böyle.
Aynen, mineral su falan eklenebilir buna mesela.
Evet. Ama güzel yani yine de.
3, 2, 1.
Bir pa!
Alışık da Tony'ye. Çocuk bunu iyi değil mi?
Bunu içme artık.
Şeyma sen de şey yapsana ya, sirke tonik.
<laughs>
Aa, yapayım mı?
Sirke tonik güzel olur bak.
Ya abi yeter
Tabii tabii sirke
Vallahi.
artık tonik ya.
tonik ama sirke tonik ya, sirke tonik.
Evet, organik elma sirkemle geldim.
Şweps'ten yedik hayatım. Evet, Tony'ye doymadık ya. Doymadık Tony'ye.
Bana soruyorsunuz hep ne içiyorsun? <laughs>
Schweppes'in satışları arttı mı bizden sonra?
Zeytinyağı değil mi o ya?
<laughs>
Abi tonik satışı zaten fazladır hep ya.
Bu var ya.
Uçurur mu?
Deler mideyi.
Abi deler geçer miydi harbiden
Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
ya?
Çok güzel olur, çok güzel.
3, 2, 1.
Buna bir de dilim limon. Oh!
Happy New Year! Saçmalama, oldu mu? Sabahları bu mu?
Sabahları bunu iç bak, 3 ayda miden delinir.
Bir şey
Delinmese
Sana yemin ederim
söyleyeceğim.
bile bir yara olur yani.
iyi.
Kötü değil.
Sana yemin ederim ekşi yani kadar iyi yani. Vallahi derim. Arkadaşlar siz bu tükürük paylaşımını yapmazsınız zaten, biz şov amaçlı yapıyoruz.
Ben kendim.
Hadi. 3, 2.
2. <laughs> Kötü mü?
Çok kötü.
Koyduğu yere bak.
Allah aşkına bak.
<laughs> Çok.
Koyduğu yere bakar mısınız? Ben bir şey demiyorum ya. Siz kendiniz bak. Koyduğu yere bak.
Abi çok kötü.
Oğlum bu telefon şu an kaç para biliyor musun?
Sen öyle arada kaynadın.
Ben yaptım kendime valla.
Ne yaptın? Neli yaptın sen?
Elmalı yaptı.
Hayır hayır, bunu yaptım ya.
Sirkeli mi yaptın?
Hadi.
Sirkeli yaptım.
Sirkeli Schweppes mi yaptın?
Çak.
Dedim şimdi hani en azından dördüncü ben olmayayım.
Yap yap, tabii tabii oraya geldik artık.
Cheers.
Cheers, iyi seneler.
Denemeyin sirkeli.
Ya hiç de değil ya.
Harbiden.
O güzel olmuş lan.
Evet.
Bence de güzel abi.
Ben beğenmedim.
Evet arkadaşlar, biz bugün yılbaşı sepetlerini karşılaştırdık.
Benlik.
Markette yılbaşı sepetlerini karşılaştırdık.
Vazgeçtim.
Kahve Dünyası'nda 86 TL kar ettik. Migros'ta 136 TL kar ettik. Carrefour'da 30 TL kar ettik. Ve Metro'da 46 TL kar ettik. Yalnız affola biz böyle hesapladık. Şimdiden bunu paketleri alacaksınız. Size afiyet olsun diyoruz.
Benim favorim Kahve Dünyası.
Benim favorim de. Ay yok, Carrefour benim favorim.
Benim favorim Migros çünkü hayvan gibi kar ettik.
Ben Migros.
Bir de Kahve Dünyası'nın o kadar çikolata şeyini ben bu kadar çikolata yiyemiyorum, tüketmiyorum. Tamam, güzel.
Aynen öyle.
Sizin?
Bir de
Migros abi.
Sen Migrosçu musun? Okey.
Carrefour'um ben. Başka varsa mağazalarda bakacağız. Belki bir tane daha gelir bu videodan.
Ha. Belki online şey yapabiliriz. Şimdiden tekrar tekrar iyi seneler dileyelim.
Jelibonu kaşıkla mı yiyorsun?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jelibonu kaşıkla. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sirkeli. Hayır! Yeter artık.
Ben istemiyorum.
Kendinize bakın.
Happy New Year. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.